Kanada'da buzdan yapılmış bir yatakta uyuyabileceğiniz, güzel ve kendine güvenen kadınlarla biraya çıkabileceğiniz ve vahşi kurtların gizli orman köprülerinden geçişini izleyebileceğiniz bir ülkeyi duymuş muydunuz? Parfüm şişelerinden yapılmış göz alıcı kiliselerden güneş görmeyen yeraltı şehirlerine kadar Kanada, hayal edebileceğinizden daha fazla şaşırtıcı sır barındırıyor. Keşfetmeye hazır mısınız? Ama önce bu videoya nereden geldiğinizi belirterek iz bırakın. Quebec şehrinin hemen dışında Hotel de Glace adında bir otel var ve bu, Kuzey Amerika'daki tek buz oteli. on beş bin tonun üzerinde kar ve beş yüz ton kristal berraklığında buzdan inşa edilmiş. Her kış sıfırdan yeniden inşa ediliyor, baharda ise bir rüya gibi eriyor. Her yıl otel yeni bir temayla süsleniyor. Hiçbir yıl bir diğerine benzemiyor. İçeri girdiğinizde sıcaklık yirmi üç ile yirmi yedi derece Fahrenheit arasında düşüyor. Ama soğuk sizi üşütmüyor. Sadece güzellik etkiliyor. Katı buzdan oyulmuş yataklar, renkli ışıkların parıltısında yükselen heykeller ve içeceklerin buzdan yapılmış bardaklarda servis edildiği barlar var. Buzdan yapılmış bir mum ışığında şapel, donmuş tahtlara benzeyen karla oyulmuş banklarla dolu. Burada bir gece geçirebilirsiniz. Fiyatlar yaklaşık yüz doksan dokuz dolardan başlıyor. Ancak V I P suite'ler beş yüz dolara veya daha fazlasına kadar çıkabiliyor. Yine de her yıl yüz binden fazla ziyaretçi, kısa ömürlü bu buz masalında yaşama şansı için soğuğa cesaret ediyor. Soğukla başa çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz? Eğer öyleyse üç numara ile yorum yapın ve bu eşsiz oteli nasıl deneyimleyebileceğinizi açıklayalım. Şimdi ormana doğru gidiyoruz. Vahşi kurtlar ve ayılar kendi gizli köprülerinden otoyolları geçiyor. Banff, Ulusal Parkı'nın derinliklerinde çoğu gezginin fark etmeyeceği sessiz bir dahi var. Hatta üstünden geçseler bile. Trans-Kanada otoyolu boyunca neredeyse beş bin mil vahşi doğayı kesen kırk dört hayvan geçişi inşa edildi. Ağaçlar ve otlarla kaplı altı geniş üst geçit var. Yeşil köprüler orman örtüsüyle bütünleşiyor. Yüzeyin altında otuz sekiz tünel asfaltın altından kıvrılıyor. Hiçbir işaret, durak yok. Yine de bu geçişler her yıl yüz elli binin üzerinde hayvan kullanımı kaydediyor, hareket sensörlü kameralar tarafından sessizce izleniyor. Bu geçişler tanıtıldığından beri yaban hayatıyla çarpışmalar yüzde seksenden fazla düştü. Hatta kaplumbağalar bile, evet kaplumbağalar kendi özel alt geçitlerine sahip.
Bu yavaş, seyahat edenler tırmanamıyor veya koşamıyor, bu yüzden mühendisler sadece onlar için alçak ve pürüzsüz tüneller inşa etti, her yıl binlerce kaplumbağayı koruyarak. Ama bu sadece Kanada'ya özgü bir çözüm değil. NASA, sistemi uzaydan belgeledi. Dünya çapında ders kitapları Banff'ın tasarımını vurguluyor. Ve şimdi Almanya, Hindistan, Tayland ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler bunu kopyalıyor. Montreal'in şehir kadınlarıyla tanıştığınızda belki de size biraya çıkma teklif edecekler. Montreal veya Vancouver gibi şehirlerde bir kadının kendine güvenen bir gülümsemeyle yanınıza gelmesi ve merhaba demeden önce sizi biraya davet etmesi sizi şaşırtmasın. Kanadalı kadınlar inisiyatif gösterir. Kadınlar beklemez. Sıcaklık, güven ve zeka ile liderlik ederler. Çoğu atletik yapıda, parlayan bir cilde sahip ve zarif bir tarzları var. Ama bu daha derin. Kanada istatistiklerine göre yirmi beş ile altmış dört yaş arasındaki kadınların yüzde altmış birinden fazlası üniversite diplomasına sahip. Bu da dünyanın en yüksek oranlarından biri. Fransız filozofları alıntılayabilen, iklim politikalarını açıklayabilen ve ardından eksi yirmi derece Fahrenheit'ta kış kampına gitmek için botlarını giyen bir kadın bulmak sıradan değil. Toronto'daki kafelerde yoga kıyafetleri giymiş biriyle küçük bir sohbet başlatabilirsiniz. Ama o aslında Rocky Dağları'nda yürüyüşten mola vermiş bir kurumsal avukat. Kanadalı kadınlar dünyaya meraklı ve bu merakı paylaşan insanlara açıktır. Kanadalı kadınların güzelliğinden etkilendiniz mi? Eğer öyleyse sekiz numarayla yorum yapın ve bu güzel hanımlarla nasıl bağlantı kurabileceğinizi açıklayalım. Atlantik'in kıyısında sakin bir köyde bir adam sadece boş parfüm şişeleri ve soda camı kullanarak bir kilise inşa etti. Neden böyle yaptı? Hadi öğrenelim. Bir peri masalına ait gibi görünen bir kilise var ama beklenmedik bir şeyden, şişelerden yapılmış. yirmi beş binden fazla şarap şişeleri, bira şişeleri, soda şişeleri ve hatta eski parfüm kavanozları dikkatle istiflenmiş ve mühürlenmiş. Sabah güneşi vurduğunda duvarlar renklere bürünüyor, ana şapeli deniz kenarındaki bazı ziyaretçilerin cam sarayı olarak adlandırdığı bir yere dönüştürüyor. Her şey bin dokuz yüz yetmiş dokuzda emekli bir elektrikçi olan Edward Arsenault'un Kaliforniya'daki bir şişe evinin kartpostalını almasıyla başladı. O basit görüntü bir misyonu ateşledi. Altı yıldan fazla bir süre boyunca şişe avına çıktı, onları temizledi ve sadece bir şapel değil, bir çan kulesi, bir zen bahçesi, küçük bir çay evi ve ikinci bir mini kilise inşa etti.
Uzakta şeker renkli kristallerden oluşmuş bir dünyaya adım atıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ama yakından bakıldığında atıkların güzelliği mesajını veriyor. Atıkların bile kutsal bir şeye dönüştürülebileceğinin hatırlatıcısı. Giriş ücreti sadece beş ile yedi dolar ve her kuruş alanın korunmasına ve gelecek nesillere sürdürülebilirlik ve yaratıcılık hakkında eğitim vermeye geri dönüyor. Fotoğrafçılar bunu seviyor, sanatçılar ilham buluyor. Ve çiftler bir zamanlar unutulmuş şişelerden gelen ışıkla çevrili bu parlayan cam kutsal mekanda evleniyor. Sırada dünyada tanınan tek karma, ulus olan Metis'i keşfedeceğiz. Metis, on sekizinci yüzyıldaki Fransız ve İskoç kürk tüccarları ile yerli kadınlar arasındaki birlikteliklerden doğmuş bir ulus ve bugün dünyada tanınan tek belirgin karma ulus olarak kabul ediliyor. Kültürleri sulandırılmamış, derin bir şekilde benzersiz bir karışım. Dillerinden biri olan Mişif'e bir örnek verelim. Bir cümle Fransızca başlayabilir ve Chris bitebilir. Dünyanın en nadir dillerinden biri. Festivallerinde hızlı keman müziği ritimlerini duyacaksınız, geleneksel jig danslarını izleyeceksiniz. Ve erkeklerin ve kadınların bel çevrelerine gururla sarılmış sintüre fleşe giydiğini göreceksiniz. Evleri bile bir hikaye anlatıyor. Kırmızı Nehir Çerçeve Evi iki yüz yıl önce tasarlanmış, o zamanın bir harikasıydı. Birbiriyle kenetlenen ahşap bağlantılar, çamur ve saman duvarlar ve güneşi selamlayan doğuya bakan pencereler. Bazı evler mobil ev terimini kullanmadan çok önce tekerlekli olarak inşa edildi. Eski bir Metis evine girdiğinizde plastik veya fabrikada üretilmiş mobilyalar bulamazsınız. Bunun yerine el dokuması yün, ev yapımı kemanlar ve başka bir dönemin kalp atışını hissettiren taş ocakları göreceksiniz. Bugün Kanada genelinde kendini tanımlayan altı yüz binin üzerinde Meti var. Tanınma, arazi hakları ve dillerinin ve geleneklerinin korunması için mücadele etmeye devam ediyorlar. Şimdi on binlerce Kanadalı'nın kasıtlı olarak buzlu sulara daldığı bir donmuş gölete doğru gidiyoruz. Ama önce beş saniye ayırıp abone ol butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece en son ve en heyecan verici içeriklerimizi kaçırmazsınız. Kanada'da kış sıcaklıkları eksi kırk derece Fahrenheit'a kadar düşebilir. Ama yeni yıl gününde binlerce kişi bir vahşi ritüeli, kutup ayısı atlama etkinliğini gerçekleştirmek için dondurucu soğuğa meydan okur.
Kutup ayısı atlaması olarak da bilinen bu etkinlik tam anlamıyla ne olduğunu ifade ediyor. Eksi iki derece Celsius civarındaki buzlu sulara dalmak. Ama bu sadece sessiz bir meydan okuma değil. Toronto, Vancouver ve Ottawa gibi şehirlerde insanlar donmuş göl kenarlarına akın ediyor, mayo giymek yerine kostümlerle. Süper kahramanlar, kardan adamlar, hatta dev kahve fincanları, kar fırtınaları etraflarında dönerken suya koşuyor. Ontario'da iki bin yirmi üç Kutup Ayısı atlama etkinliği hayır kurumları için üç yüz bin Kanada doları topladı. Her sıçrama temiz su ve topluluk barınakları gibi nedenleri destekliyor. Ve bu atlayışın sisteminizi sıfırladığı, bağışıklığınızı artırdığı, zihninizi temizlediği ve Arktik'ten gelen bir yaşam şoku sunduğu söyleniyor. Yeni bir yıl için ruhu uyandırıyor. Sonrasında her katılımcıya bir sertifika, bir rozet, bir fotoğraf veriliyor ve şanslılarsa kostümlü bir kardan adam maskotu tarafından sıcak bir sarılma alıyorlar. Bir Kanada şehrinde yeni yıl için sadece ruhsal olarak değil, gerçekten de taşınıyorlar. Tek bir günde yüz binden fazla insan. Şimdi Montreal'e gidelim. Burada bir Temmuz birinci günü asla sıradan değildir. Montreal'de her Temmuz birinci günü Kanada gününden daha fazlasıdır. Taşınma günüdür. yüz binden fazla insan sadece yirmi dört saat içinde eşyalarını toplar, taşır ve yer değiştirir. Bu kırk yıldan fazla süredir devam eden bir yerel gelenektir. Bu resmi olmayan ritüel yirmi yıllık bir kiralama yasasına dayanıyor ve kira yenilemelerini Temmuz birinci günü ile eşleştiriyor. Ailelere kış taşınmalarından bir mola veriyor. Zamanla yıllık bir kentsel göç haline dönüştü, sıradışı bir sıfırlama biçimi. Taşınma şirketleri aylar öncesinden rezerve ediliyor. Kiralık araçlar, depolama birimleri ve pizza dükkanları iş yapıyor. Yerel halk bunu bir festival gibi karşılıyor. Komşular yardım ediyor. Çocuklar yük kaldırmayı ve yüklemeyi öğreniyor. Yabancılar bant ve ortak doliler üzerinde bağ kuruyor. Montreal'de bu daha derin bir şeyi yansıtıyor. İşbirliği kültürü, en stresli işlerin bile birlikte zarafetle, mizah ve kalple yapılabileceğine dair bir inanç. Ya Toronto'nun altında, ayaklarınızın altında gizli bir şehrin olduğunu söylesek, binlerce mağaza, sonsuz tünel ve güneş ışığı olmayan bir, bir yer, hava koşullarının size dokunamayacağı bir yer.
Toronto'nun gökdelenlerinin altında göz önünde gizli bir şehir yatıyor. Burası Path olarak adlandırılıyor ve dünyanın en büyük yeraltı alışveriş kompleksi için Guinness Dünya Rekoruna sahip. on dokuz mil uzunluğunda bir labirent, yaklaşık beş yüz futbol sahasının arka arkaya dizilmesi kadar uzun. Path, lüks oteller, kurumsal kuleler, büyük metro merkezleri ve hatta spor stadyumları dahil yetmiş beşten fazla binayı bağlıyor. İçinde bin iki yüzün üzerinde destinasyon, dükkanlar, restoranlar, kafeler, klinikler, spalar, pazarlar, kitapçılar ve daha fazlası var. Kışın Toronto'nun rüzgarları eksi yirmi iki derece Fahrenheit'a vurduğunda Path, insanların yer altında yaşadığı, çalıştığı, yediği ve alışveriş yaptığı iklim koşullarından bağımsız bir dünya haline geliyor. Navigasyonunuzu kolaylaştırmak için Path renk kodlu bir sistem kullanıyor. Kırmızı kuzeyi, sarı güneyi, yeşil doğuyu, mavi batıyı temsil ediyor. Path, özel ve kamu mülklerinden oluşuyor, Kanada'nın kentsel işbirliğinin mükemmel bir örneği. Bir şehir ayaklarınızın altında sessizce tık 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 eder. Şimdi, kışın başrol oynadığı yere, Quebec'in buz karnavalına gidiyoruz. Parlayan kar kaleleri, donmuş nehirlerdeki bot yarışları ve kar yağışında dans ederken kanınızı hareketlendiren bir içecek olan Caribou ile soğuk havayı ana etkinlik haline getiriyor. Her yıl Ocak ayının sonlarından Şubat ayının başlarına kadar şehir, dünyanın en büyük kış festivali olan Carnaval de Quebec'e ev sahipliği yapıyor. Yüksek kar heykelleri, parlayan gece geçitleri ve kürk astarlı kabanlara sarılmış kalabalıklar buzlu bulvarları dolduruyor. Ama gerçek sıcaklık, kanınızı hareketlendiren bir içecek olan Caribou'dan geliyor. Sıcak, bitkisel bir Kanada kokteyli. Burada kaygan buzların üzerinde kano yarışlarını göreceksiniz. Öyle bir spor ki dünyada neredeyse başka bir yerde yok. Yazın enerji Britanya Kolumbiyası'na kayıyor, Butchart bahçelerinde havai fişekler, Temmuz'dan Eylül'ün başına kadar cumartesi geceleri parlıyor. Patlamalar sadece gökyüzünde olmuyor, durgun sulara yansıyor ve klasik müzikle senkronize bir şekilde yankılanıyor, ziyaretçileri üç yüz altmış derecelik bir ışık senfonisiyle sarıyor.
Daha iç kısımlarda Alberta'nın Edmonton Folklore Festivali insanları farklı bir şekilde bir araya getiriyor. Eski dünya enstrümanları çalmayı öğrenebilir, deneyimli zanaatkarlarla el işi yapabilir veya sadece bir tepenin üzerinde oturup yerel biralarınızı yudumlarken kemanların akşamın karanlığına yayılmasını dinleyebilirsiniz. Şimdi Kanada'nın mutfaklarına doğru gidiyoruz. Hazır olun. Lezzetler düşündüğünüzden daha derin. Kanada mutfağı, doğa, gelenek ve bölgesel gururun bir çarpışmasıdır ve poutine ile başlar. Quebec'te doğmuş. Hayal edin, sıcak, çıtır çıtır patates kızartmaları, zengin kahverengi sosla kaplanmış, her ısırıkta ses çıkaran eritilmiş peynir topları ile süslenmiş. Tuzlu, yapışkan. Ve sonra akçaağaç şurubu, Kanada'nın sıvı altını. Bahar geldiğinde, kar erimeye başladığında, kırsal Quebec'teki aileler akçaağaç ağaçlarına gidip sıvıyı toplayıp eski usul kaynatmak için ormana yöneliyor. Saf, yapışkan, topraksı bir tat. Ve en Kanadalı şekilde nasıl tüketilir? Sıcak akçaağaç şurubu taze karın üzerine dökülür, sonra bir çubuk üzerinde sarılır. Fransız Kanadalı köklerden gelen baharatlı etli tourtière, genellikle domuz veya yaban hayvanı ile yapılır ve kabuğu altın rengine dönene kadar yavaşça pişirilir. Ve dışarıda ızgara yapılan sedir tahtası somonu, balığı nesiller boyu süregelen yerel, dumanlı tatlarla doldurur. Şimdi Kanada'nın başkenti Ottawa'ya gidiyoruz. Kanada'nın kalbinde yaşamak nasıl bir şey merak ediyor musunuz? Hadi gidelim. Gündüzleri Wellington, Sparks ve Elgin gibi caddeler nazik bir ritimle yankılanıyor. Yaya geçitleri kendi hızlarında ilerliyor, elektrikli otobüsler ve bisikletliler yollar arasında sessizce geçiyor. Atmosfer temiz, nazik ve sakin ama sıkıcı değil. Ulusal Kütüphane yakınında Bach çalan bir sokak kemancısını geçebilir veya Byward Market'te bir Algonquin hikaye anlatıcısının kalabalığı büyülediğini duyabilirsiniz. Eski bilgelik, rafine kültür ve modern tasarımın bu karışımı Ottawa'ya ruh katıyor. Yerel halk, evlerinin dışındaki çiçekler, yeşil alanların yanındaki bisiklet yolları ve kentsel yaşam ile doğal güzellik arasındaki denge ile gurur duyuyor. Ama gece olduğunda şehir gerçekten parlıyor. Eski tarz barların ve Paris kafelerinin sıcak ışığı taş döşeli yollara altın yansımalar düşürüyor. Akçaağaç şurubu kokteylinizi yudumlarken Rideau Nehri'nin kenarında yumuşak caz dinleyebilir ve rahatlamayı bilen bir şehrin nabzını hissedebilirsiniz.
Ve nehir başkentin ışıklarını bir sulu boya tablosu gibi yansıttığında, Ottawa'nın sadece Kanada'nın beyni değil, aynı zamanda sessiz, yaratıcı kalbi olduğunu anlayacaksınız. Şimdi Manitoba'nın Churchill kentine, medeniyetin vahşi kenarına gidiyoruz. Alberta'daki Banff Ulusal Parkı ile başlayın. Burada deniz seviyesinin dört bin beş yüz fit üzerinde karla çevrili bir yüz derecelik sıcak su kaynağında rahatlayabilirsiniz. Yakınlarda yeşil suyu çam ağaçlarıyla kaplı dağların yansıması gibi bir ayna gibi yansıtıyor Lake Louise var. Fairmont Banff Springs Oteli'nde bir gece geçirin, o kadar muhteşem bir kale ki bir zamanlar Britanya Kraliyet ailesine ev sahipliği yaptı. Sonra doğuya Quebec şehrine uçun, genellikle Kuzey Amerika'nın küçük Paris'i olarak adlandırılır. Sokaklar taş döşeli, mimarisi gotik ve dili lirik. Bir at, at arabasına binin, bir taş şato altında espresso yudumlayın ve altın ışıklar altında bir tabak ördek konfit ile bitirin. Tüm kasaba bir tablo gibi parlıyor. Ama eğer ham, vahşi bir şey arıyorsanız kuzeye gidin. Manitoba'nın Churchill kentinde kutup ayıları otel otoparklarında dolaşıyor ve kuzey ışıkları gökyüzünde kozmik bir nehir gibi dalgalanıyor. Burada insanlar ziyaretçi, doğa ise yöneticidir. Aurora'yı balkonunuzdan izleyebilirsiniz. Daha batıda Vancouver Adası doğanın yumuşak tarafını sunuyor. Lush yağmur ormanlarını keşfedin, Butchart bahçelerinde dokuz yüz çiçek açan tür arasında kaybolun ve bir Britanya peri masalından fırlamış gibi görünen bir cam evde kraliyet tarzı öğle çayı için. Ve elbette hiçbir liste Niagara şelaleleri olmadan tamamlanamaz. Ama gördüğünüz fotoğrafları unutun. Kanada tarafında şelaleler daha yakın, daha gürültülü, daha ıslak ve daha güçlü hissediliyor. Hornblower botuyla buharların kalbine doğru dalın. Ardından Skylon Kulesi'nin tepe katındaki döner restoranda akşam yemeği ile kurulanın üstünde kurulanın tadını çıkarın. Tüm bölge ayaklarınızın altında nazikçe döner. Şimdi bir kahve zincirinin ulusal bir sembol haline nasıl geldiğini ve Kanadalıların karın içinde sırf kahve almak için neden sıraya girdiğini keşfedelim.
Statista iki bin yirmi beş yılı itibarıyla ortalama bir Kanadalı günde üç fincan kahve içiyor ve bu ülkeyi dünyadaki en büyük on kahve tüketicisinden biri yapıyor. Bazı şehirlerde geç saatlerdeki kafeler sabah altıya kadar açık kalıyor ve sadece soğuk kahve servis ediyor. Hayal edin, karla kaplı bir Las Vegas, sessiz, loş ışıklarla dolu, geceleri kahve içen gece kuşlarıyla dolup taşıyor. yetmiş beş yaşındaki birinin üniversite öğrencileriyle bir çift çiftlikte siyaseti tartıştığını görmek sıradan değil. Sonra Rimi Kaldır oyunu var. Her fincanda müşteriler kapaklarını geri açarak ücretsiz kahveden arabalara kadar kazanma şansı elde ediyor. Hem piyango hem spor ve tamamen Kanadalı. Ve doğru yapmak istiyorsanız akçaağaçlı donut almayı da unutmayın. Gevrek, yumuşak, şurup dolu. Şimdi, Kanada'da bir yaşam kurmak için ne kadar paraya ihtiyaç duyduğunuzu ve düşündüğünüzden daha mı uygun olduğunu inceleyelim. Hadi detaylandıralım. Toronto, Vancouver veya Montreal gibi büyük bir şehirde, şehir merkezinde bir yatak odalı bir dairenin kirası aylık bin ila bin beş yüz dolar arasında değişiyor. Banliyöleri mi tercih ediyorsunuz? Tasarruf edersiniz, kiralar genellikle yedi yüz ile bin iki yüz dolar arasında değişiyor. Temel hizmetler, elektrik, su, ısıtma aylık yüz ile iki yüz dolar arasında değişiyor. Yüksek hızlı internet ise kırk ile elli dolar daha ekliyor. Evde yemek yapıyorsanız aylık market harcamanız diyetinize bağlı olarak üç yüz ile dört yüz dolar arasında olacaktır. Birçok mahalle restoranında sıradan bir yemek sadece on ile on beş dolar. Ulaşım da yönetilebilir. Çoğu şehirde aylık ulaşım kartı yaklaşık seksen ile yüz yirmi dolar arasında ve bir spor salonu üyeliği ortalama otuz ile elli dolar. Bir doktora veya dişçiye mi ihtiyacınız var? Özel sigorta olmadan bile temel bakım genellikle seksen ile yüz elli dolar arasında. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok bölgesinde ödediğinizden çok daha az. Rahat bir yaşam sürmek için abartılı olmayan aylık yaklaşık bin altı yüz ile iki bin üç yüz dolara ihtiyacınız var. Bu, Amerika Birleşik Devletleri veya Batı Avrupa'daki büyük şehirlerdeki yaşam maliyetinin ortalamasından yirmi ile otuz yüzde daha düşük. Şimdi, yolculuğumuzu başladığı yere, Kanada'nın gerçek ölçeğine son verelim. Akçaağaç yaprağı ulusunu yukarıdan bir kez daha görelim.
Kanada, dünyanın en büyük ikinci ülkesi, neredeyse üç buçuk milyon kare mil alan kaplıyor. Bu on sekiz Teksas'tan daha fazla, Atlantik'ten Pasifik'e uzanıyor ve Arktik'e derinlemesine iniyor. Burada bir polis memurundan çok kutup ayısı görme olasılığınız daha yüksek. Bu iki milyondan fazla göl bulunan bir yer. Bunu perspektife koymak gerekirse her gün farklı bir gölde yüzebilirsiniz ve bu beş bin yıldan fazla sürer. Aslında Kanada, dünyanın geri kalanından daha fazla tatlı suya sahip. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Kanada'nın nüfusunun sadece otuz dokuz buçuk milyon kişi olması bekleniyor ve bunların neredeyse yarısı kırk yaşın altında. Bu gençlik bir tesadüf değil, ilerici göç politikaları ve güçlü bir ekonomi, Kanada'yı dünyadaki en davetkar yeni yerleşim yerlerinden biri haline getirdi. Çoğu Kanadalı İngilizce veya Fransızca konuşuyor. Ancak hala yetmişten fazla yerli dil aktif olarak konuşuluyor. Arktik'teki Inuktitut'tan, ovalardaki Cree ve Dene'ye kadar. Her dil, modern G P S'in asla ulaşamayacağı yerlere bağlı bir hafıza haritasıdır. Güney Ontario'da yazlar, New York veya Washington gibi hissedebilir. Ama kuzeye gitmek, cıva eksi kırk derece Fahrenheit'a düşebilir. Bu kadar keskin bir soğuk ki nefes aldığınızda dişlerinizi acıtır. Yine de bu ülke sıcak bir karşılama ile doludur. Her yıl milyonlarca turiste ve binlerce yeni yerleşimciye sınırlarını açıyor. Bazıları vahşi doğa için, bazıları fırsatlar için ve bazıları yeni bir başlangıç için geliyor. Bu muhteşem ülke hakkında on beş harika gerçeği keşfettik. Kanada ile ilgili videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz sürekli olarak gelişmemize ve size daha fazla ilgi çekici içerik sunmamıza yardımcı olan itici güçtür. Teşekkür ederiz ve bir sonraki seyahat belgeselimizde görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.